Arkadaşlar bugün 18 Nisan 2025. Burası da Edirne Keşan Kılıçköy. Buradaki ceviz bahçemizin durumu böyleydi. Şimdi dızgara çekiyoruz. Çok ot sardı bahçeyi yağmurlardan. Tabii biz de öteki bahçeyle ilgilenirken buraya ilgilenemedik. Şimdi burayı dızgara çekiyoruz. Tabii iyiymiş bereket. Şu anda arkadaşımız yardımcı oluyor bize. Bizim traktör küçük olduğu için mecburen onun traktörü aldık. Şimdi neredeyse eni bitmek üzere. Şimdi boyuna yapacak. Bir de ondan sonra ot mot kalmayacak burada. Hiç olmazsa tohum dökmeden otu da engellemiş olacağız. Burası da böyle. Yukarıda kazlarımız var. 4 tane yavru çıkardı bir tanesi. 13 yumurtadan 4 yavru. Geri kalanlar ne hikmetse üşüdü mü, ne oldu, rahatsız mı oldu? Yumurtaların içi dolu ama yavrular ölü. Kırdım yumurtalara baktım. Yani onda da bir hikmet vardır. Bir tanesi daha hala yatıyor yumurtaların üzerinde. Birkaç güne o da çıkarır. Kaç tane çıkaracak bakalım o da. Zaten 10 tane kazım var. 8 tane de öyle olursa 18. Önümüzdeki sene artık ete doyacağız. Evet arkadaşlar, bu durum böyledir. Herkese kolay gelsin.